Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizlerle Türk mutfağının sevilen lezzetlerinden lahmacunun içini birlikte hazırlayacağız. Haydi bu lezzetli tarifin yapım aşamalarına birlikte geçelim. Lahmacun içimiz için mutfak robotumuza 2 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 2 adet domates koyuyoruz. Üzerine 3-4 adet yeşil biberimizi ilave ediyoruz ve tüm sebzelerimizi mutfak robotumuzda çekiyoruz. Hazırlayacağımız işten yaklaşık 13 veya 15 adet lahmacun çıkacaktır. İsterseniz fırıncınıza içinizi göstererek, isterseniz lavaş ile, isterseniz açıklamalar kısmında bırakacağım lahmacun hamuru tarifi ve yapımı ile lahmacunlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi tüm sebzelerimi çok ince olmayacak şekilde mutfak robotumdan çektim. 500 gram kıyma kullanıyorum. Üzerine hazırladığım sebzelerimi ilave ediyorum. Domatesler mevsiminden dolayı çok fazla renk vermediği için şimdi tarifime 1 yemek kaşığı domates salçası da ilave ediyorum. 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı kırmızı toz biber ve 1 çay kaşığı karabiber ilave ederek tarifimi elim ile yoğuruyorum. Burada kıymayı mutfak robotunuza atmanızı tavsiye etmem. Çünkü parça pincik oluyor. O lezzetini kaybediyor. O yüzden elinizle yoğurmanızı tavsiye ederim. Lahmacun içimiz hazır. Şöyle siz değerli izleyenlerime yakından da içimi göstereyim. Ve artık biz fırına pişmeye gidiyoruz. Lahmacunlarımız pişti, geldi. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun, şifa olsun. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.